Ey insanlar! Biz kimin kuluyuz? Soluduğun havayı kim veriyor? İçtiğin suyu kim veriyor? Yağan karı kim yağdırıyor? Bu sene kar revaçta. Neden? Çünkü barajların suyu azaldı. Bu seneye kadar herkes şöyle diyordu. Bak bunlar çok yanlış tabirler. Kara kış. Herkes kar yağıyordu ya, kara kış yüzünü gösterdi. Şimdi ne oldu? Beyaz kış oldu. Sular azalınca Allah'ın bu nimetinin de farkına vardık. Ama hocam işte üşüyenler oluyor. Üşüyenler oluyorsa kalkıp bunu Allah'a nispet etmenin lüzumu yok. Sar. Allah sana vazife vermiş. Bir battaniye de götürsen sar onu. Üşüyen varsa yani. Her şeyi ters taraftan bakarak düzeltmeye çalışıyor insanlar. Bütün suçu yaratıcıya yüklemeye çalışıyorlar. Geylani Hazretleri öyle diyor. Yükleme Rabbine suçu. Allah'ın yaptığı her şey hikmettir. Sen o hikmeti çözebilmeye bak. Bir insan diyor Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat edin bak, yemeği az yiyorsa, kelamı da az oluyorsa yaklaş ona hemen diyor. Neden? Onun kalbinden hikmet dökülür. Biz de <clears throat> az konuşanı sevmiyoruz. Öyle bir halimiz var. Az yiyen kardeşim, az yiyeni severiz de bizim soframızda yesin yani. <laughs> O başka bir durum. Orayı karıştırmayın birbirine. Yani misafirlikte yersin. O ayrı bir konu. Şahsında, evinde bakıyorsun bugün insanlar öyle. Evinde götürüyor arkadaş. Bizim bir tane <laughs> hoca efendi vardı. <laughs> Şöyle bir espri yapardı, güldürdü bizi. Yahu derdi, Mustafa hiç iştahım kalmamış. Öyle diyordu bana. Nasıl ya? Gayet iyi de yiyor tamam. Artık doyduktan sonra ancak iki tabak yiyebiliyorum diyor. <laughs> Şimdi tek başınayken eğer az yiyeceksen onu tek başınayken yapacaksın. O ayrı bir konu. Tek başınayken az yiyen, genel olarak az konuşan insan kalbinden hikmet dökülür. O insanın. O insana yaklaş diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan hikmet alırsın, öğrenirsin. O tip insanlara gittiğin zaman sana ne yapacağını gösterirler. Biz ne yapıyoruz? Her meseleyi olur olmaz şekilde açıklıyoruz. Böyle değil İslam'ın üslubu. Hikmet ehline git bak bakalım nasıl bakıyorlar meseleye. Soğuğa nasıl bakıyor, sıcağa nasıl bakıyor? Her anlarında Allah'a hamd edecek bir yol buluyor onlar. Bizim işimiz ne? Şikayet edecek yol bulmak. Biz de öyle.